Ne almayı düşünüyorsun?
Ya bilmiyorum. Ben böyle herkesin gidip de A V M'den alabileceği bir şey istemiyorum. Bir şey yaptırayım diyorum. özel.
İşte onu or oralarda değişik böyle enteresan şeyler oluyor, anladın mı? Gidip araştırıp bakacağız, gezeceğiz, bulacağız.
Hmm.
Bir de sevdiği şeyleri sen daha iyi biliyorsun. Hani ona göre.
bilmiyorum. Şeye karar veremedim. Yanında taşıması gereken bir şey mi, evinde mi?
Ben ne yapacağım seni Aycan ya?
Hayır, hayaller Paris, hayatlar.
Hayaller dans hocası, hayatlar hayatlar burada. Ne denir ona? Ne denir? Yani başka bir şey.
Niye
taş çekiyorsun. Hayır, dansçı mı olursun, taş mı çekersin muhabbeti?
Vallahi dansı ben aslında iki sene önce bıraktım tamamen ve bırakırken de hiç tereddüt etmedim.
Aycan, hepimizin sonu hayırlısı olsun.
yani Çünkü sevdiğim biri için bıraktım.
Annemler
Nerede? Onun için.
Annem nerede?
Burada. Bahçelievler.
İstanbul'da. Sen Bahçelievler'de misin? Bana çok yakınsın.
Evet, sen?
Küçükçekmece'deyim ben.
Oğlum sopa elinde diyorsun, ne oldu? Vallahi. Ne yapıyorsun?
Beyler, Perşembe günü doğum günü partim var. yetmişler Partisi. Dani'de karar verdik.
Perşembe.
Ha.
Tamam.
Tamam mı?
Selamünaleyküm.
Düşünüyor yetmişlerde nasıl giyiniyorlardı diye.
yetmişlerde bol paçalar.
Eser, are you okay?
Büyük gözlükler.
Ne oldu?
Geniş yakalar. Biraz canı sıkkındı da rahatlattı kendini.
Eser niye alıyorsun abi?
Gel biraz hava alalım bro.
Nasılsınız bakalım beyler?
İyi Seda Hanım, siz nasılsınız?
İyi haftalar. Birinci günü devirdik bile. Yine on iki saate az kaldı. Nasıl geçti bakalım ilk gün?
Çok güzeldi benim için. Güzel başladık. Önce dans, sonra sürprizler. Harikaydı.
Dans.
Güzel, çok.
Dans demişken konuya hemen gireyim mi? Hazır mısınız?
Evet.
Aramızda bir eski dansçı ve dans hocası var biliyorsunuz.
Evet.
Önce danslar denildi ama onunla ilgili de bir polemik çıktı. Bakalım ilk görüntüyü izleyelim neymiş?
Böyle bir günden de polemik çıkarsa...
Ne dedi? İki sene önce de bıraktım dedi. Hocalığı bırakmış iki sene evvel. Baba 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 baba. Ben de buraya gelmeden önce bir şeyleri bıraktım. Neyi bıraktım acaba? Dur.
Ben de bilgisayar mühendisiydim. Bıraktım geldim.
Ben buraya gelmeden önce arkeologtum. Cesetleri incelemeyi bıraktım mesela. <laughs> Tövbe tövbe. Böyle bir saçmalık yani. Aa, çocuğun gelmesi çok iyi oldu biliyor musun? Böylelikle ekrana çıkıp hani izleyip de geliyorlar ya buraya, ekrana çıktıklarının farkındalar. Altından neler çıktığını da görmüş olduk.
Aynen.
Vay canına be. Aycan patlar. Aycan'ın soyadını patlar diye değiştirelim.
Aycan fena patladı ama.
<laughs> Aycan patlar. Flash flash flash. Aycan star bebeğim. <laughs> Aycan star bebeğim. Haftanın en yalancısını seçelim, götürüp Aycan'a verelim. Şunu değiştirelim, tamam mı? Unutturma bana. Haftanın yalancı işçisi. <laughs> Çok bozuldum şimdi.
Çok bozuldu şu an yalnız.
Evet, bu kadar Bu kadar polemik niye çıktı?
Ay, şu an çok bozuldum ya.
Aycan, yapamadığın dans neydi?
Yapamadığım dans yoktu. Sadece kıskanan arkadaşlarım vardı.
Salsayı yapamadı Seda Hanım.
Salsa da oryantal oynadı.
Bildiğin, bildiğiniz oryantal oynadı.
Sen salsayı hayatında hiç gördün mü ki nasıl yapıp yapamadığını biliyorsun.
Canım ben salsayı hayatımda gördüm demiyorum. Burada salsa yapabilen bir insan vardı. O salsa yaparken sen de burada şıkıdım şıkıdım oryantal oynuyordun.
Neden öyle yaptın?
Güzel salsa yaparım. Domates, kırmızı soğan.
Salça olsun.
Öyle yapmak geldi içimden.
Yani yaptığın salsa mı? Halen arkasında duruyor musun ya?
Biz orada Dani ile eğleniyorduk sadece.
Ama bebeğim eğlenirken ayağımı ezdin.
Onlar çarptı çünkü.
Onu ben
Ben size, ben size çarpmadım. Ben Batu'yla oynuyordum.
Ben yine sen yine yanımda oturan sen.
Ama neyse ki vücut dilim var, ona şimdi hakkını yiyemem. Yani ritim kulağım var.
Vücut dili hepimizde var be Dani.
Sen de yok.
Bende
Ama estetiklik hani farklı ya.
Bir gün kanıtla bize o zaman.
Kanıtlarım her zaman.
Ya bir gün böyle moralin yerindeyken hazırla bir şey de susalım madem.
Kaç ay süre verelim? Anca hazırlanacak da.
Ay mı?
Yani kursa falan gidecek ya şimdi Seda Hanım öğrenecek
Bak bunlar seni kışkırtmak için.
Ama ne?
malum.
Ama ne?
Siz belirleyin günü.
Bu hafta.
Yarın.
Hafta. Yarın.
Partide.
Evet, yarın. Partide.
Tamam.
Çarşamba.
Partide dans gösterileri olsun o zaman.
Perşembe günü partide.
Tamam, ne istiyorsunuz?
Salsa.
Herkes yani dans etmek isteyenler
Tek başıma salsa mı?
Salsa malsa bir şey yapsın.
Var işte.
Yok ben erkek
Hocamız var.
E, erkek de yapmıyorum diyorsun, tek başıma yapmıyorum diyorsun.
Biz
Nasıl yapacağız?
Ben eşlik edeceğim. Söz. Ben eşlik edeceğim sana, tamam mı? Kız.
Sen de öğreneceksin o zaman.
Tamam ben de öğrenirim.
Nasıl öğrenecek Perşembe?
Söz veriyorum Perşembe senle salsa yapacağız, tamam, mı? Bundan sonra her akşam bunu çalışacağım. Çok heyecanlıyım. Eyvah eyvah.
Aycan ne demiş bu iddialara?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.